Yalçın Doğan, yolsuzluk iddiaları da, filtresiz bacalar da, ticari sır kapsamında. Mardin Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Amiri, yani uyuşturucu mafyasıyla mücadelede görevli bir sorumlu. Sorumlu ancak, suçlanıyor, neyle? Uyuşturucu kaçakçılarıyla mücadelede görevli ama, uyuşturucu ticareti yapmakla suçlanıyor. Nasıl ama? kırk dört gün tutuklu kalıyor, sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Mardin'de ilgi çeken olaylar birbirini izliyor. H D P'li Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk görevden alınıyor, yerine Mardin Valisi Mustafa Yaman kayyum olarak atanıyor. Bir süre sonra, Vali Bey Hazretlerinin kendisi ve kendi atadığı bazı bürokratlar hakkında, rüşvet, kamu malına çökme gibi iddialar ortaya atılıyor. Mustafa Yaman görevden alınıyor, merkeze çekiliyor. Sonra ne oluyor? İçişleri Bakanlığı rüşvet iddiasıyla görevden alınan Vali Mustafa Yaman'ın yargılanmasını önlüyor, yolsuzluk iddialarının soruşturulmasına izin vermiyor. Mafya lideri Sedat Peker'in ortaya attığı pek çok iddianın araştırılması amacıyla komisyon kurulması için muhalefetin verdiği önerge dokuz Haziran Çarşamba günü mecliste tartışılırken, H D P Milletvekili Hakkı Saruhan Oluç'un aktardığı Mardin maceraları ortalığa dökülünce, meclisin karışmaması mümkün mü? Mardin çapında bile, Mardin valisinin adının karıştığı yolsuzluk iddialarının soruşturulmasına izin vermeyen A K P ve ortağı M H P'nin, Sedat Peker'in ağır iddialarının araştırılmasına onay vermesi mümkün mü? on dokuz yıllık iktidarında A K P ne zaman, hangi yolsuzluk iddiasının araştırılmasına onay vermiş ki, Peker'in iddialarının peşine düşsün? Algı artık geride. Mecliste o gün Peker tartışmalarından önce A K P'nin grup toplantısı var. O toplantıda Tayyip Erdoğan çok formda. Arka arkaya inciler patlatırken, Ankara Havaalanı'nı da biz yaptık. Ne? Esenboğa'yı A K P mi yaptı? Doğru mu duyuyorum? Yeniden dinliyorum, evet doğru, aynen öyle söylüyor, Ankara Havaalanı'nı da biz yaptık. Akıllara durgunluk veren açıklama. Ankara Esenboğa Havaalanı bin dokuz yüz elli beş yılında yapılıyor. Ancak, bu tür atışları yeni değil, başka örnekleri var. Adıyaman Havaalanı'nı biz yaptık. Adıyaman'a Havaalanı bin dokuz yüz doksan sekizde yapılıyor, A K P daha kurulmuş bile değil. Muş Havaalanı'nı biz yaptık. Muş'a Havaalanı bin dokuz yüz doksan ikide yapılıyor, A K P o tarihte henüz ana rahmine düşmüş bile değil. İzmir Adnan Menderes Havaalanı'nı biz yaptık. Adnan Menderes Havaalanı bin dokuz yüz seksen yedide yapılıyor, A K P daha ufukta bile yok. Bizden önce ambulans yoktu, buzdolabı yoktu, tomografi yoktu, M R yoktu, otoyol yoktu. Ambulansı geçiyorum, buzdolabı temiz bir altmış yılı geçiyor da. Otoyol bin dokuz yüz yetmiş üçten, tomografi bin dokuz yüz yetmiş altıdan, M R bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri var bizim ülkemizde. Övünme yerine geçen bu sözler algı yaratmayı çoktan geride bırakıyor. Erdoğan nereye, nasıl koşuyor? Termik santrallar aynı gün Türkiye bir başka kepazeliği tartışıyor, deniz salyasını. on dokuz yıllık A K P iktidarının en büyük fiyaskolarından ve ülkenin canına okuyan deniz salyasını tartışıyor.
A K P'nin yirmi beş yıllık İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın, ardından on dokuz yıllık A K P iktidarının, toplam yirmi yedi yıllık ihmalinin, beceriksizliğinin sonucu ortaya çıkan deniz salyası önce Marmara Denizi'nde görülüyor, şimdi Ege Denizi'ne doğru yol alıyor. Deniz salyası Ege Denizi'ni tehdit etmeye başlarken, bir başka ve fakat günümüzde unutulan bir başka çevre felaketi kapımızı yine çalıyor, bacalarına filtre takılması gereken termik santrallar. Kirletmeye devam, zehir saçan, insanlarda kansere yol açan, havayı, suyu, toprağı anormal kirleten termik santrallar iki yıl kadar önce uzun uzun hepimizi meşgul ediyor. O bacalarla ilgili bir yasa maddesi kabul ediliyor, iki yıl içinde bacalara filtre takılması zorunluluğu getiriliyor. Bir süre önce, İklim Değişikliği Politika ve Araştırma Derneği bir rapor yayınlıyor. O raporda ne yazıyor? A K P iktidarında hiç sürpriz değil bu gibi bilgiler, sürelerini doldurdukları günden bugüne yaklaşık bir buçuk yıl geçti ve bu tesisler havayı, suyu, toprağı kirletme devam ediyor. on üç termik santralı içeren bu rapora göre, bacalarında filtre filan yok. Birer yıllık geçici faaliyet belgeleriyle o santrallar zehir saçmaya devam ediyor. Geçici faaliyet belgesi. Hani yasaktı? Hani, filtresiz üretim yoktu? İnsanlar kanser oluyor, hava, su, toprak elden gidiyor, siz neye göre geçici faaliyet belgesi veriyorsunuz? Ticari sır, paylaşılmaz. İklim Değişikliği Politika ve Araştırma Derneği, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvuruyor, bu bacalardaki emisyon ölçüm sonuçlarını bizimle paylaşabilir misiniz? Çevre Bakanlığı'nın yanıtı evlere şenlik, ticari sır, paylaşamayız. Ulan, bunun nesi ticari sır? Emisyon verisi ne zamandan beri sır? Sır, çünkü insanların nasıl zehirlendiğini, doğanın nasıl tahrip edildiğini biliyorlar, o nedenle açıklamaktan kaçıyorlar. Ve Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurumanlı, şanlı koltuğunda oturmaya devam ediyor. Filtresiz üretim yapan santrallarla ilgili bilgi vermekten kaçınan bir iktidar ve ortağı, yolsuzluk iddialarının peşine düşer mi? Muhtemelen, Sedat Peker'in iddiaları da, Mardin eski valisine dönük iddialar da, yine ticari sır kapsamında. Onun için soruşturulmuyor.